Hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlere tez yazma eğitimi, tez hazırlama, yazım teknikleri ve ipuçları hakkında bahsedeceğim. Arkadaşlar, dilediğiniz şekilde ya altta yazan numaralar üzerinden ve internet sitemiz üzerinden bizlere ulaşarak tamamen ücretsiz şekilde teknik anlamda bilgi alabilirsiniz. Tez yazma eğitimi konusunda merak ettiğiniz, aklınıza takılan sorular ve çok daha fazlasını e, WhatsApp hattımız üzerinden, cep telefonla bizleri arayarak veya internet sitemiz üzerinden bizlere sorabilirsiniz. Sizlerin sorduğu sorular için sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyor ve e, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar, şimdi tez yazma eğitimiyle başlayalım. Tez nedir? Neden önemlidir? Nasıl süreç işler? Ee, sizler eğer akademik kariyerinizde başarı elde etmek istiyorsanız nasıl bir tez yazmalısınız? Ne gibi yardımlara ihtiyaç duyarsınız? Bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, tez nedir? Özellikle şimdi bununla başlayalım. Tez, belirli bir konuda yapılan akademik araştırmanın bilimsel bir raporudur. Buradaki ana amaç sadece yazı yazmak, bir rapor oluşturmak değil, sadece bilgi toplamak değil, topladığınız bilgiyi analiz etmek ve bireysel olarak yorumlamaktır. Yani tez kısa ve net şekilde sizin, yani araştırmacının kimliğidir. Ee, bunun dışında arkadaşlar, tez hazırlama süreci hem uzun hem de dikkat edilmesi gereken konuların başında gelen birçok alt başlık üzerinden değerlendirilebilir. İlk olarak konu seçimi. Bu alanda sizlere danışmanlık hizmeti de verdiğimiz için konu seçiminden literatür taramasına kadar pek çok alanda destek verdiğimizde söyleyelim. Az önce de belirttiğim gibi e, WhatsApp hattımız üzerinden veya bizleri arayarak da bu alanda ücretsiz şekilde bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar, konunuz ne kadar net olursa olsun yazım süreciniz o kadar rahat ve konforlu olacaktır. Bu nedenle e, mutlaka bir danışman kontrolünde seçmeye gayret gösterin. Bunun dışında bu çalışmayı neden yapıyorsunuz? Bu soruya net bir şekilde cevap veriyorsanız problem ve amaç belirleme işlemini de halletmişsinizdir demektir. Bunun dışında literatür taramasına az önce değindim. Oldukça önemli. Ee, daha önce kimler hangi yöntemlerle benzer konuları araştırmış, ne gibi sonuçlar çıkartmış, bunları da çok çok iyi öğrenin. Ee, arkadaşlar dördüncü bölüm veri toplama yöntemi. Açıkça anlatmak lazım. Anket, örneklem, e, görüşme veya analiz türü. Bir de elbette bulgular ve tartışma var. Elde edilen sonuçları tablo ve grafiklerle zenginleştirmeliyiz ki e, ciddi anlamda bir karşılaştırma yapabilelim. Bunun dışında elbette az önce söylediğim gibi sonuçlarınızı her zaman literatürle karşılaştırın. Arkadaşlar, çalışmanızdan çıkan ana mesajı özetleyin. Gelecekte yapılabilecek araştırmalara öneriler verin. Yani sizden sonraki bir tezde veya sizin konunuza yakın bir tezde neler yapılabilir? Bunları değerlendirmek oldukça değerli.
Yazım tekniklerinde arkadaşlar her zaman hem akademik olmalı hem de e, üniversitenizin vermiş olduğu yazım kılavuzuna uymalısınız. Bunun dışında sade, objektif, objektif ve net olmalısınız. Paragraf düzenleri, her paragraf tek, tek bir düşünceyi, düşünceyi anlatmalı. Yani bu ne demek? Karmaşık cümleler ya da karmaşık anlatımlar yerine sade bir anlatım, net bir anlatım olmalı. Atıf sistemine de her zaman kılavuzunuzdaki gibi sadık kalmalısınız. Bunun dışında az önce söylediğimiz gibi tablo, grafik şekilleri de her zaman yapmalısınız. Elbette bir de imla ve dil kontrolü. Arkadaşlar dediğimiz gibi tez yazmak uzun bir süreç ve oldukça değerlidir. Bu yüzden sizlere biz hizmetler sunuyoruz. on beş yılı aşkın süredir tez yazma eğitimi, tez hazırlama ve danışmanlık hizmetleri sunuyoruz. Dilediğiniz şekilde bizlere ulaşarak bu alanda çok daha kaliteli bilgiyi alabilirsiniz.